Merhaba arkadaşlar, bu videoda e, daha önceki videoda oluşturduğumuz mesajı kullanarak e, nasıl bu mesajı e, kodda kullanırız buna bakacağız. Öncelikle roscd ile e, Beginner Tutorials'a gidelim. Ve ilk olarak e, Python'la yazmak için scripts klasörümüzün içerisine gidelim. Şimdi e, git ile message nokta py isminde e, bir dosyamızı açalım. İlk olarak Python bağlantımızı yapmamız gerekiyor. User bin n Python diyelim. Ve e, import rospy ile ros'umuzu import edelim. From beginner tutorials'ın içerisinde M S G'yi import etmek istiyoruz. Import num. E, terminalimize dönecek olursak şöyle bir alt döneyim. L S ile bakacak olursak message isminde bir e, klasörümüz vardı. Ve cat ile bakacak olursak e, num nokta M S G isminde bir mesaj dosyası oluşturmuştuk. İçerisine de int altmış dört türünde e, num değerini e, alabiliyordu. Num ismine değişken alıyordu. E, şimdi hatırlarsınız ki e, mesajlarda e, integer, float ya da string gibi e, farklı tanımlamalar yapabiliyoruz. Tek bir mesaj olacağı, e, olabileceği gibi burada değer olabileceği gibi birden fazla değer de e, ekleyerek bunu e, almamız mümkün. Şimdi e, num'u import ettik dedik. Ardından if ile name main bloğumuzu oluşturalım. Try catch ile yazacağım. E, Talker isminde e, bir e, fonksiyonu çağıracak ve e, herhangi bir hata durumunda da except döndürecek. Bu except de e, rospy nokta ros interrupt olacak. Exception e, beklenmedik bir durum olduğunda bu durumda da şu an için e, pass döndürmesi yeterli, herhangi bir şey yapma. E, döngüyü aslında bitirmiş oluyoruz bu sayede. İsterseniz bu gelen hatayı ekrana da bastırabilirsiniz. Neden başarısız olduğunu diyelim. Ee, daha sonra e, talker'ımızı tanımlayalım. İlk olarak rospy nokta init node ile node'umuza bir isim, isim verelim. E, message talker isminde olsun. Anonymous true olsun.
Ardından e, bir publisher e, tanımlamam gerekli. Pub dedim bunun için. Rospy nokta publisher, bu da Talker isminde yayın yapsın ve e, yayın yapacağı mesaj türü de e, num olacak demiştim. E, ve döngümüzün çalışma hızını da rospy nokta rate ile on hertz olarak tanımlayalım. Ardından mesajımızı e, num mesaj türünden, mesaj nesnemizi num mesaj türünden e, oluşturalım. E, mesaj nokta num dedikten sonra parantez içerisinde, pardon, ilk örneğin dört gibi veya ne bileyim altmış gibi, aklınıza ne gelirse dört olsun. Bir şey, bir değer yazalım. Hatırlarsanız ki bu değerimiz num'du. Bu değeri num olduğu için buraya e, mesaj nokta num şeklinde tanımlıyoruz. Ardından sürekli bize yayın yapmasını istediğimiz için while diyelim ve kesilmediği müddetçe rospy nokta is shutdown shutdown herhangi bir şekilde shutdown gelmediği müddetçe döngüye devam et. Rospy nokta log info ile e, bize e, yazdırdığı mesajı talker kısmında ekrana bastırsın. Ve publisher'ın, yani pub'ın publisher komutu komutu ile bize mesajımızı yayınlasın. P W nokta sleep diyelim. E, e, tanımladığımız süre hertz boyunca e, döngümüzü işleme soksun diye. Bunu kaydettikten sonra kapatıyorum ve chmod ile artı x yetki veriyorum. Ardından roscore çalıştırmam gerekli bir e, rosrun komutunu kullanacağım. Çünkü şöyle yapalım. Rosrun beginner tutorials'ın içerisinde message nokta py'yi çalıştırıyoruz. Yazım yanlış yapmışız. Şuradan ulaşmakta kolaylık, edit message. Şurada publish olacaktı. Yanlış harf yazmışım. Tekrar çalıştırdım. Evet, yayınımızı yapmaya başladım.
Rostopic list ile bakacak olursak Talker isminde yayınımızı e, görebiliyoruz. Rostopic echo diyelim ve Talker diyelim. Bize e, atanan değerin dört olduğunu görebiliyoruz. Bu mesajlar bizim e, çok işimize yarıyor. Aslında robot kontrollerinde e, bir mesaj tanımlaması söz konusu. Tanımlanan mesajlara göre e, robota değerler gidiyor ve o mesajları başka yerlerde kullanarak bir sonuçta bir yayıncı tanımlıyoruz ve e, yapılan bu yayını e, alan bir taraf da var, bir alıcı da var. E, bu alıcı bu mesaj türünü aldığı zaman e, ona göre kendi kontrollerini kendi içerisinde gerçekleştirebiliyor diyelim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.